Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena tekabbel minna duaena inneke entes semiul alim. Ve duaena. Bundan 40 gün önce sana misafir olmak üzere sevgili Habibine mübarek mukaddes topraklara uğurladığımız hacılarımız hacı adayı olarak gidip hacı olarak geldiler. Sana ne kadar şükretsek az ya Rabbi. Nur eyle.
Amin.
Sailerimizi hac ibadetinin vesilesiyle annelerinden doğmuş gibi günahsız bir şekilde hayata yeniden başlamaları nasip eyle. Habibin misafir olmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hacılarımızın bundan sonra hayırlı ömürler ihsan eyle. O biha ve salavat. Gözünüz aydın olsun. Allah kavuşturdu. Allah hepimize nasip eylesin inşallah. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Maşallah. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Ne güzel.
Vallahi hepinize, hepinize selamlar. Burada da size selamlar var. Ama hocam genç gönder, genç. Genç gönder.
Senin gibi genç olsun hepsi, değil mi? Hadi bakalım inşallah.
Hoş geldin. Allah kabul etsin.
Selam var. Aleykümselam. Hoş bulduk oğlum. Ya, maşallah. Özlettiniz lan. Vallahi. Hoş bulduk arkadaş. Sağ ol arkadaş, Allah razı olsun. Hocam, Hocam, arabada selam var.
Allah kabul etsin bakalım.
Medine'nin selam var. Genç, genç. Vallahi genç gidecek onlara, genç. İbrahim hoş bulduk. Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Hepimiz hoş bulduk oğlum. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Sağ ol arkadaş, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Arafat'tan, Medine'den, Mekke'den bütün Domaniçlere selam getirdik. Selam götürdük, selam getirdik. Allah herkese nasip etsin.